Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hazal Subaşı'nın size hiçbir yerde görmedikleriniz videolarını, resimlerini sunmaktayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hazal Subaşı Çukur dizisini bildiğiniz gibi terk etti. Evet arkadaşlar, Hazal Subaşı şimdi e, tatile çıkmış ve tatilden sizlere e, yeni yeni karelerini sunmaktayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinizin e, bu beğendiği, sevdiği bu ünlü oyuncumuz Hazal Subaşı'nın kendi hayatından sizlere hiçbir yerde görmediğiniz resimlerini sunuyoruz arkadaşlar. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi ise Erkan Meriç ise Savaşçı dizisine katıldı. Bundan sonra Erkan Meriç'i bir savaşçı gibi göreceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sabırsızlıkla bekleyin lütfen. Kanalıma abone olmayanlar lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. İyi seyirler arkadaşlar.